Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köfteli patlıcan sarma tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için beş tane patlıcan kullanıyorum. Patlıcanları alacalı soyup ince uzun olacak şekilde dilimledim. Tuzlu suda bekletiyorum. Acı suyunun çıkması için tuzlu suda bekletiyorum. Patlıcanları yıkayıp süzdüm. İyice kurulayıp bir tabağa alalım. Patlıcanları çok az yağda kızartacağım. Tavaya biraz yağ sürüyorum. Çok yağlı olmasını istemediğim için az yağda kızartıyorum. Kızaran patlıcanları çevirelim. Yağ az gelirse biraz daha yağ ekleyebilirsiniz. Kızaran patlıcanları alalım. Eğer isterseniz fırında da kızartabilirsiniz. Tavaya tekrar biraz sıvı yağ döktüm. Aynı şekilde patlıcanları kızartmaya devam ediyorum. Yağ azaldıkça yağ ekleyebilirsiniz. Kızaran patlıcanları alalım.
Bütün patlıcanları kızartıp hazırladım. Köftesi için dört yüz gram kıyma, bir tane kuru soğan, bir diş sarımsak robotta çektim. Tuzunu ekliyorum. bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon ekleyelim. İyice yoğuralım. Köfte harcımız hazır. Bir tabak üzerinde sarıyorum. Bir tabağın üzerine bir tane patlıcan aldım. Kıymalı harçtan da bir parça koparıp köfte şeklini verdim. Videoda görüldüğü gibi saralım. Tekrar gösteriyorum. Bir parça köfte hamurundan aldım. Köfte şeklini verdim. Patlıcana sardım. İsterseniz üçerli, dörderli de sarabilirsiniz. Kare borcam kullandım. Kare borcama yerleştirdim. Üzerine de domates ve biber dilimleri yerleştirelim. Üzerine önce yağlı kağıt, daha sonra da alüminyum folyo ile kapatalım. Kenarlarını kıvırarak yağlı kağıt içte kalacak şekilde kenarlarını kıvırıp kapatalım. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına verelim. otuz dakika sonra fırından çıkaralım. Sosu için bir buçuk yemek kaşığı salça, bir su bardağı su karıştıralım. Fırından çıkardığımız patlıcanların üzerine hazırladığımız salçalı suyu dökelim. Tekrar fırına verelim. on beş dakika daha pişirip fırından çıkaralım. Köfteli patlıcan sarma tarifimiz hazır. Pilav eşliğinde sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.